Arkadaşlar merhaba. Bugün çantayı taktırdım nmax 155'e. Ne aldım? Shad modeli sh40 modelinden aldım. 40 litre. Gayet de güzel duruyor. Motorun rengiyle de uyuyor. Şu üst aparat emin olun sadece bazı firmalar şunu 100'den aşağı vermiyor. Ben internet sitesinden çok araştırdım. Şunun sadece şu üst aparatı 120-150 lira civarında bir şey. Bu çantayla birlikte geliyor. Bura ne konulur? Ek yük olduğu zaman şurada şu aldığım lastiklerle de üstündeki yükleri tutmak için sabitlenir. Bu lastikler de kaç liraymış? 15 lira iki tane. Gayet de sağlam, güzel. Test etmedim ama ileride test edeceğim. Şimdi çantaya dönersek, çanta nmax 155 için bence uygun. Hani çok büyük değil. Küçük almayın arkadaşlar. Yani bir kere alıyorsunuz. Almışken de güzel alın bence. Hani markalı, sağlam. Şurada da gri renginde. Şöyle biraz gezdireyim. Yani motorun üstünde şöyle duruyor. Çok büyük durmuyor bence. Çok abartılmıyor. Şimdi çanta bu arada hiç ses çıkmıyor. Tabi çukurlarda geçince her türlü çanta modelleri ses çıkarıyor. Yani çıkarmayan çanta yoktur. Çukura giriyorsunuz yani bir zahmet çıkarsın. Ama normalde asfaltta gidince 90, 100, 120 ile gidince yani bana mısın demiyor. Şimdi çantayı kilitleme mekanizması şuradan çekiyoruz. Şu alttan kendimize doğru çektiğimiz zaman çanta açılıyor. Şöyle kocaman içi kask, full kask, bir kask, yanına da eldiven, ekstradan başka yükler koyabilirsiniz. Şurada lastik, sağlam bir plastik aparatı var. Bu çantayı kilit olmadan kimse bunu açamıyor. Yerinden kaldıramıyor bu arada. Kilitle yani şu alttan bir şey vardı ama şimdi onu göstermeyeceğim, çıkarmayacağım. Kaskı da deneyeceğim. Zaten NMAX'in altındaki seleğe zaten kask sığıyor. Böyle kask da sığıyor. Kilitleniyor. Gayet güzel.
Fiyata gelince şimdi arkadaşlar ben bunu Feyzioğlu motosikletten aldım. Mehmet abi var orada. Çok ilgilenen bir arkadaş sağ olsun. 890 liraydı. 850 aldım peşin. Montajda fiyata dahil. Normalde montaja da fiyat istiyorlardı. Ben montaja da fiyata dahil ettim. Ücret almadım yani. Bu bana 850'ye mal oldu. Ondan sonra gelirsek demire. Demir GP'den almıştım. Şimdi bu demire 4 tane delik açıldı arkadaşlar. Açmak zorundasınız çünkü başka türlü tutmuyor. Şöyle 1, 2, 3, 4. Matkapla adam yapıyor. Burayı sabitliyor. Zaten sağlam bir şekilde. Şu alt tabaka da zaten çantaya dahil bu arada. Alt ve üst tabaka çantaya dahil. Zaten bunlar olduğu için ben bu çantayı tercih ettim. Bir de NMAX grubu vardı. Oraya herkes SH yazınca çoğu kişi, herkes demeyeyim. Shad yazınca ben de Shad tavsiye ettim. Ya kullanacağız. Güzel bir şeye benziyor. Hani sıkıntı yok bence. Ben beğendim. Bugün aldım sabah. Akşama kadar sürdüm motoru. Yani hiçbir sıkıntı çıkmadı. Bana mısın demiyor. Öyle arkadaşlar. Tavsiye ederim.